Çeçen lider Kadirov propaganda videolarına bir yenisini daha ekledi. Yüz taklit etme teknolojisini kullanarak Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye özür diletti.
Мы же доказали это. Конечно, верно.
Çeçen lider Ramazan Kadirov yine yapacağını yaptı. Zelenski'ye deepfake teknolojisini kullanarak özür diletti.
Президент України, Верховний головнокомандуючий.
Kadirov, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'ye bir de teslimiyet anlaşması imzalattırdı.
На безстежну капітуляцію.
Ağlayarak Putin'den özür diletti. Daha sonra koşulsuz şartsız teslimiyet belgesine imza attırdı.
І три.
O esnada Zelenski'nin omzuna bastıran elin Çeçen lider Ramazan Kadirov'a ait olduğu görüldü.
Мы же доказали это. Конечно, верно.
Kadirov videoyu "Aman çok saldırgan yorum yapmayın, zaten zor durumda. Kalpten gidebilir" yazdı ve Telegram'dan paylaştı.
Президент України.